Ramazan, sen nasılsın? İyisin? Sağ ol, Allah razı olsun.
Her insan bu gençlere hiç bakmıyor. Hepsi çürümüş gitmiş ya.
Ha ya, öyle.
Her
Ara Hollanda, bara Semboli, bara.
Geniş açıda çekmem lazım. Sağ olasın.
5-6 yıl önce. Ondan sonra gitti Beyrut'ta bir 2 ay kaldı.
Yok. Yok, biraz şey, üstüne bir şey vereyim mi? Yok, yok, bak.
Allah rahmet eylesin. Mustafa, en büyükleri sen misin kardeşlerinden?
Vallahi bir daha acil de gelmek taraftarıyım. Ben çalıştım valla burada.
Zor içeri canım.
Tebrik geçsin inşallah.
Okan.
Bir camera bu ama bugün Erhan'ın malını öğrendim. Ne açık?
Kana akat mecellata işe.
Tanık ya.
Bu cila komşu men az kelime kes ne ki. Sen ne kadar kalktı?
Ya bizim yuva da var onun.
Ama dayı abi dedi kaşıntı
Bazen cevap veriyor, bazen
Çok şükür abi. İşte bu sene hiç yani bu Niye fazla oldu? Bu maske var ya.
Yok abi şeyde ben inşaattayım şimdi. İnşaat işi yapıyorum. Dekorasyon yapıyorum.
5 senedir oldu. Ya her gün bunları yanında
En son yemekte görüşmüşüz. Beraber görüşmüşüz.
Çok dikkat ediniz. O üç tane ondan biri de Zilhicce'nin ilk onudur. Bugün Zilhicce'nin onudur, biridir. Bugün hac ayının mevsiminin ilk günüdür. Bugün hani her birimiz bir yerlere müracaat eder, işimizi görmek için dilekçe yazıyoruz ya. Kulun Allah'a dilekçe yazıp da ey Allah'ım lebbeyk, Allahümme lebbeyk diye ben sana geldim ya Rabbi dediği o günler işte. Çok kıymetli günler. Musa kardeşimize de böyle bir gün nasip oldu. Dolayısıyla her birerlerimiz insani ve İslami görevlerimizi yaptık. Uzaktan yakından buraya kadar geldik. Ama şunu da yapınca muhakkak ki Musa abimize en iyi görevimizi ifa etmiş oluruz. Biri iyi bir kul, iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? İkincisi de Allah Celle Celaluhu iki şeyle bana gelme ey kulum. Biri şirk, biri de kul hakkı. Bizler eş, dost, akraba her birerlerimiz bir şekilde birbirimizin üzerinde hakkı vardır. Bazen bu hak maddidir, bazen manevidir. Bazen yakındadır, bazen uzaktadır. Ama neticede mutlaka birbirimizin üzerinde bir kul hakkı vardır. Onun için Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun rızası için İslami ve insani akraba, eş, dost her ne bağımız var ise Musa kardeşimize haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Allah rızası için biraz şöyle gür sesle ki Cenab-ı Allah buyuruyor ki 40 kulum bir kuluma ben senden razıyım, hakkımı helal ediyorum derse ben o kulumu affetmemeye haya ederim. O kulumu affederim buyuruyor. Gönülden Musa kardeşimize hakkımızı helal ediyor muyuz? Helal olsun. Helal ediyor muyuz? Helal olsun. Tekrar helal ediyor muyuz? Helal olsun. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim yolculuğunu, Rabbim mekanını, Rabbim ahiretteki yer ve yurdunu hayırlı eylesin, mübarek eylesin. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eylesin, komşu eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Eksiru zikre hâzim lezzat. Sadaka Resulullah. Kıymetli hazirun, çok değerli müminler. Rabbim öncelikle kılmış olduğumuz vakit namazını, birazdan kılacak olduğumuz cenaze namazını dergâh-ı izzetine kabul ve karine eylesin. Rabbim buraya toplanmamıza vesile olan, musallada hazır bulunan, lisani haliyle bizlere örnek teşkil eden Mürsel Beyefendi ağabeyimizi gani gani rahmetler eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Rabbim çıkmış olduğu uhravi ahiret yolculuğunu hayırlı mübarek eylesin. Az önce zikrettiğim hadis-i şerifte sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Lezzetleri bıçak gibi kesen, lezzetleri acıyla kesen ölümü çokça hatırlayınız. Rabbim bize ölümle halenebilmeyi, ölüm şuuruyla yaşayabilen şuurlu kullarından eylesin. Üstadın da dediği gibi, ecel saatini Rahman ezelde kuruvermiş. Bir gün göreceksin ki o saat duruvermiş. Mürsel Beyefendi ağabeyimizin ezelden belli olan ecel saati duruverdi. Kendisini birazdan son yolculuğuna uğurlayacağız. Yani Allah'a emanet edeceğiz. Allah'a emanet etmeden önce siz değerli dostlarından hüsnü şahitlik, helallik, özellikle de hayır dua beklerler. Sizler kendisini yakinen tanıyanları ve bilenleri olarak dünya sıhhatinde, hal-u hayatında kendisinin iyi bir insan, komşu ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz?
Evet.
O halde dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, akrabalık, komşuluk bilip veya bilmediğiniz tüm haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Allah rızası için helal ediniz.
Helal olsun.
Rabbim hüsnü şahitliğinizi, helalliğinizi, hayır dualarınızı kabul eylesin. Muhterem müminler, cenaze namazı malumunuz üzere dört tekbirden oluşan farz-ı kifaye bir namazdır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duası ve Celle Senâüke ibaresiyle beraber okunur. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ibaret duaları. Üçüncü tekbirden sonra bilenlerimiz cenaze namazı duası, bilmeyenlerimiz az önce namazda okuduğumuz Fatiha-i Şerif suresini okuyabilirler. Buyurunuz, hep beraber niyet ediyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uyum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için bir cümle müşremizin ruhları için, hasaten Allah rızası için. El Fatiha. Cenazemiz.